Sayın Belediye Başkanımız Adem Uzun bu aralar ulusal medyada çok gündeme geliyor. Sivas'ta işte efendim vay televizyonlara parayla mı çıkıyor, vay yayınlarda şu kadar para mı harcanıyor, vay bilmem bir şey oluyor. Tabii bunların bir bütçesi vardır yani. Şimdi şöyle düşünüyorum, hangi <clears throat> kanaldı? Evet, bir televizyon kanalı adı Habertürk müydü acaba ya da unuttum ismini. En son NTV olarak hatırlıyorum. Kanallarda yani kimse de bu özellikle ulusal kanallar durduk yere böyle belediyelere bir ziyaret vesaire yaparken de bu işin bir PR çalışması olduğunu da hani maddi olarak da bir bütçenin de olması gerektiği her zaman söylenir. Yani bu da gayet normal. Vatandaşlar işte ya işte belediyenin parası işte şöyle verildi böyle verildi ki Yıldız Dağ içinde TRT'ye, NTV'ye çok büyük alt bant reklamları, paralar harcandı. Hava durumlarına çeşitli orada sponsorluklar vesaire olundu.
Maliyetli iş o, maliyetli.
Maliyetli işler. Sayın Belediye Başkanı da bu işleri hem seviyor hem de şehri tanıtmak, yaptığı hizmetleri de sunmak anlamında bir çıkış yapıyor. Ben çok doğal karşılıyorum. Yani hani bunlar çok abartılacak, çok işte böyle büyütülecek
Şimdi bunlar Hakan Bey şöyle, bunlar bedava olan şeyler değil.
değil tabii, değil yani.
O paralar da öyle 3-5 bin liralık işler değil.
Ya en kötü bir yayın bedeli belki bir 1 milyon vardır tahminime göre. Ya da değişir.
Yayınına göre değişir.
Yani dakikasına göre.
Bundan 5 yıl önce bir tane arkadaş böyle çok hevesli televizyona çıkmaya Habertürk'te 15 dakikalık programa çıktı.
Hı hı.
15 dakika.
Prime time saatleri mi?
Prime time de değil.
Hı.
Saat 4-5 arası.
Anla, ölü saat diyelim.
Yani iş dünyasıyla ilgili bir şey. O günün parası 5 sene önce, yanlış hatırlamıyorum.
5 yıl önce.
Evet, 5 yıl önce 50 bin lira para verdi. Yani bugünün 500 bin lirasına denk geliyor.
Şimdi o zaman
Şimdi bunlar böyle vatandaş zannediyor ki bunlar bütün Sivas'ta 81 belediye var. İşleri güçleri yok. Sivas Belediyesi Adem Uzun gelmiş, hoş gelmiş bize şey anlatacak.
hangi işi yapıyor? Sivas'ı.
Ha, bu işler öyle 5 bin lira, 10 bin lira, 50 bin lira, 100 bin lira değil değerli izleyiciler. Ne diyorum size? 500-400 bin liradan aşağı 15 dakikalık programa kimse almaz.
Hı hı.
Adamların işi o. Yani oradan para kazanıyorlar.
Evet tabii o da bir ticarethane.
Şimdi Hakan Bey'in dediği gibi olsun, gider tanıtır şehri, onda biz problem yok.
Güzel evet. Yok yok bunda evet.
Ancak bunun maddi boyutunu nereden karşılıyor diye sormak da doğru bir sorudur.
Ha onu şey, sorulana da cevap vermek.
Bilenler için bak, bunun kaç liraya o programların yayınlandığını vatandaş nereden bilecek?
Evet. Yayına çıkması. Bilemez evet.
Bunun bir piyasası var. Şimdi bu arkadaş bu parayı cebinden verdiyse hay hay bize ne?
Evet. Belediyenin bütçesinden verdiyse
Yok. Belediye bütçesinden veremez öyle bir para.
temsili ağırlama veya bir yerden basın hizmet falan yok.
500 bin lira mı kardeşim?
Ya 500 bin lira belediye için çok büyük bir para değil yani. Kulağa.
Ya tamam da bir sürü kanal var.
Ha tabii hangi birine çıkacak, yetişecek değil mi?
Yani şimdi sen bunu dağıtmayla yetiştiremezsin ki.
<laughs> Yetiştiremezsin.
Ya neyin reklamını yapıyorsun yani?
Peki şimdi bir ya da birisi demiştir ki ya Adem Bey'i televizyona çıkartalım. Belki de bir sponsor da olabilir birileri.
Ya öyle saftirik saftirik öyle şeyler yok.
Yok mu?
Kimse almadan bir şey.
Hani ben
Hakan Bey ticarette ve dünyada Bugünkü dünyada kimse bir şey almadan kimseye bir şey vermez kardeşim.
Hı hı. Evet.
Sistem mi yani?
Sistem o. Tamam.
Şimdi senden benim burada bedavadan milleti aydınlattığımıza bakma sen. Böyle bir dünya yok.
Su bedava değil yani.
Ha bu parayı vermişlerdir de belediyenin kasasından veremezler.
Ben hani
Resmi şeyde o hacmini açar.
Tamam. Bütçe aşar.
Büyük ihtimalle, bak büyük ihtimalle diyorum. Ya Özbelsan'dan ya Sidaş'tan ya da bir başkasının üzerinden, senin dediğin gibi bir başkanın üzerinden bu maliyetler karşılanmak zorunda.
Veya da şu olabilir mi? Sayın Destici hani Ankara'da olduğu için belki de hani genel başkan rica etmiştir. Benim belediye.
Ne diyorsun canım? Sayın Destici'nin o kadar ricası geçerli ki her yerde. Sayın Destici de para veriyordur kardeşim.
Aklıma geliyor ya. Odan veriyordur.
Yani Hüdapar niye çıkmıyor? Onun da oyu aynı, Destici'nin de oyu aynı. Birbirlerine yakın.
Yani o zaman burada Adem Bey bununla ilgili kamuyu en azından aydınlatıcı bir ha ister aydınlatmasın.
Ya ister aydınlatsın, ister aydınlatmasın. Şimdi bizim belediye başkanının rotası da yönü de belli oldu. Şimdi belediye başkanı 5 kuruşluk iş yapıyor, 500 liralık reklam yapıyor. Tamam mı? Yani algıya oynuyor.
İş ona mı geldi?
Şimdi bunun foyası bir gün ortaya çıkar da biz şimdi vaktinden önce konuşuyoruz. Biraz da yanlış yapıyoruz aslında.
Hı hı.
Şöyle algıya oynayarak sosyalmedya fenomeniyle, TikTokçulukla, orada habere çıkmakla İstanbul'daki, Ankara'daki, Fatih Mahallesi'ndeki, Emek Mahallesi'ndeki şehrin merkezine dahi inmeyen, elindeki telefonla kamuoyunu takip eden binlerce insan var.
Evet, onlar
Bunlar zannediyor ki lan adamı bak görüyor mu ne çalışıyor? Bu şey de öyle. Tokat valisi var ya, o da öyle.
hı hı.
Kırşehir valisi var, o da öyle. Yani bu yol bellenmiş.
Ya şu anda bir dijital bir dünyanın içerisinde insanlara yapmış olduğu çalışmaları göstermekle geçiyor zaman diyorsunuz.
Bazı şeyler tarafından bellenmiş. Hakan Bey her şeyi illaki sen bir tanıtımını yaparsın.
Hı hı. Tabii.
Yaptığın işleri tanıtırsın. Ancak bu tek taraflı olmaz. Yani sen şu kalemin şu kapağını yapıyorsun.
Hı hı.
Ben bu kalemi yaptım diye pazarlıyorsun.
Mesela en son boruları anlatmıştı. Boruları da söylerken hatta hediye edebilirim diye de bir ifade kullanmıştı Adem Bey. Yani geçmiş belediye başkanları. O zaman boruların yeri altında çürümesi gayet doğal değil mi? Çürümeyen bir şey mi var?
Arkadaşım çelik boru çürür.
Evet, çürür evet.
Yani plastik kalitesi değişiyor.
Plastikte belki zaman aşımıyla. Hı hı.
Bundan 95 yılından önce polietilen yoktu zaten.
Evet.
Sonra döndü polietilen.
Hatta bir doğalgaz borusunun şeyin içinden, kanalizasyon içinden geçtiğini paylaşmışlardı. En çok izlenen videolardan biri de o olmuş mesela duyduğuma göre.
Ya arkadaş Hakan Bey 1000 kilometre şebeke var. Şimdi bu arkadaşın yaptığı işler ta 2005 yılında yapıldı. Şimdi o zaman hani TikTok olmadığı için ya arkadaş biz balık adam getirttirdik İstanbul'dan.
Sami Aydın döneminden itibaren.
Balık adam huzur evinin oradan Mundar Irmağı'nın içine girdi, baksın içine. Oradan girdi, Mısmıl Irmağı'nın oradan çıktı, Aksu'nun oradan.
Evet, Balık Adam.
Tek tek bütün bağlantılar ne var ne yok. Hani o boru geçmiş diyor ya, o zaman doğalgaz yoktu daha.
Evet. Yoktu. Ha.
O bütün kaçak bağlantılar nereden ne bağlanmış, kaçak nereden ne girmiş o baksa oraya sadece yağmur suyu girebilir.
Evet. Hı hı
Ve dere. Onların tek tek kasete aldırdık. Ya 2004'ten 2005'ten bahsediyorum. Bu arkadaş çıkıyor Amerika'yı sanki kendi keşfetti. Ya arkadaş senin o yanındaki müdürün de bunu bilmez. Biraz daha geriye gidip bak Sami Aydın Elbeyli, sen de Elbeylisin. Sami Başkanım de 2005'te sen bunu yapmışsın doğru mu de. O da sana arşivde filan CD'leri vardır.
Tabii.
O kaçak bağlantıların.
Arşiv.
Onu çıkartır verir. Yani bunlar olabilecek şeyler. Bunları zaman zaman her 10 yılda bir belediye başkanlarının bu derelerin içine, baksların içine girip kontrol etmesi. Kaçak bağlantı yapılmış mı? Yani olmama, dökülmemesi gereken yere kanalizasyon bağlanmış mı diye kontrol etmesi lazım.
Bunlar önemli konular.
Ya bunları şimdi herkesin yaptığı rutin işler bunlar.
Evet.
Bu rutin işi aldı. Sanki ilk defa yapılan bir şeymiş gibi ortaya koydu.
Evet.
Kendinden önce kaç belediye başkanı varsa hepsini de gömdü.
Evet.
Tamam mı? Bunu TikTok'a koydu. TikTok'ta izleyen vatandaş da zannediyor ki bu çalışıyor. Ya bu sadece kapağıyla uğraşıyor da arkadaşlar. Bunun neyle sonuçlarının neye geldiğini 2019 29'da mı seçim?
O zaman evet. Yani 3 yıl kaldı seçime.
En son veya yıl sonu raporlara baktığınız zaman %50 kaçak oranı kaça inmiş su kaçak?
Evet. Ona bakmak lazım.
Kaç lira toplamış? Kaç lira toplayamamış?
Gelir giderler vesaire.
Bunlar orada görürsün.
Peki.
Şeffaf olurlarsa tabii.
Tabii bu açıklanırsa.
Ama sen bunun olmayan şeyin reklamını veya olmayan parayla yapılan reklamı veya nereden geldiğini açıklamadığı ve ödediği parayla yapılan reklamı belediye başkanı açıklamak durumunda. Reklamı da 82 vilayet, 81 vilayetin içerisinde zannetmesin ki vatandaş ya Sivas Belediye Başkanı işte şöyle allı böyle pullu.
Çok çalışkan vesaire.
Ben bunu getireyim de programa çıkartayım. Böyle bir şey yok kardeş.
Yok öyle bir şey değil mi? Peki.
Ben zaten bunu diyorum.
Yani
Cambaza bak, cambaza devir, cambaza bak devrine döndü.
peki.
Ama bir yere kadar, bu da bir yere kadar yani.
Bunu da efendim kısaca böyle üzerinde durmuş oldu ve bu da tabii ki gerçekten sahada konuşulan konulardan bir tanesi. Bugün de inşaat ve müteahhit firmalarıyla mecliste bir araya geldi Sayın Başkan. Bu da güzel aslında, meslek komiteleriyle bir araya gelmesi, onları dinlemesi de yani Adem Bey'in.
Tabii canım, belediyede müteahhitlerin çok ciddi sıkıntıları var belediyeyle. Yani imarda, proje kontrollerinde, imar izinlerinde elbette çağırıp dinleyecek.
Evet.
Ama tabii sektörel olarak belediyeyle sürekli işi olan insanlar bunlar, müteahhitler.
Tabii evet.
İşte belediyeye yakın olanlar biraz daha avantajlı oluyor. Uzak olanlar dezavantajlı oluyor.
Evet.
Bilmem anlatabildim mi?
Tabii anlıyorum.
Bu da istenen bir şey değil.
Yani istişare güzel. Aslında hani bu ben gördüm haberi, hoşuma gitti. Yani sonuçta ha değil tabii.
Hayır, deminki anlattığım konuyu çözecek bir durum değil bu.
Yani o farklı bir şey. Sonuçta yarın da başka firmaları toplar veya da başka meslek sektörlerini.
Anlamadın sen. Şimdi sen zamanında bir firma vardı.
Evet. Hı hı.
Önceki belediye başkanı.
Tamam.
Bu adam o belediye döneminde 4 katı işte ne yapıyordu?
İcabında imar değişikliği yapıp 8 kat yapıyordu değil mi?
Evet. Hı hı.
O belediye yönetimi gittiği zaman o müteahhit de daha iş yapmıyordu.
Ha, ha, tamam şimdi anladım.
Anladın?
Tamam, tamam. Yani herkes kendine göre bir müteahhit mi ortaya çıkarıyor?
Ha. Ha şimdi bu müteahhit, bu bir tane müteahhit var. Adam belediyenin ne kadar şeyi var, yeri var.
Arazi işi.
Adam orada hisseder. Veya o işin taşeronu, ya işin müteahhidi.
Ama iyi para veriyordur belki. İyi para vermiyor mudur ya da?
Ondan başka adam yok mu?
Ha, o zaman burada müteahhitlerin bunu sorgulaması lazım.
Ya bir tane yerde yaparsın. Tutup öbür yerde de yaptığın zaman, tutup öbürüne de talip olduğun zaman iş karışıyor o zaman.
Şimdi Müteahhitler Derneği var Gökhan Bey Başkanı. Acaba sorgulamıyor mu onlar da?
Ya sorgulasan olacak. Onların da işi var kardeşim.
Hmm.
Ya bu işte bak sistem tamamen belediyeye bağlı olduğu için müteahhitler öyle kolay kolay çıkıp belediyeye başkanına açıktan bir şey diyemez.
Yani bir şey söyleyemez. Yani diyor ki ben bu kapıdan hep gireceğim diyor değil mi? Onun adı.
Diyebilir mi?
Diyemez. Çok zor.
Şimdi mesela belediyenin kiracısı olan adamlar Facebook'larında, sosyal medyalarında cayır cayır Adem Uzun paylaşımı yapıyorlar. Aynı adamlar Hilmi Bilgin paylaşımı yapıyordu bir dönem önce.
Evet, önceden de öyleydi.
Öyle değil miydi?
Öyleydi evet.
Ya Adem Uzun gidecek, biri gelecek, bu sefer onun paylaşımını yapacaklar.
Çünkü o canı onun elinde diyebiliriz yani. Olay ona geliyor. Peki.
Otelci adama 27 tane otele tebligat gönderdiler yangın merdiveni için.
O dönemde evet, geçmiş dönem.
Şimdi bakıyorum bazı otelcilere Adem Uzuncu olmuşlar.
Olabilir, adam belki şöyledir hani iş.
Ya belediyenin elinde, yetkisinde işi olan, belediyeyle direkt teması olan insanların hepsi değil tabii.
Hı hı. Devamlı iç içe olan.
Bazıları bir de bakıyorsun ki onun kadar TikTokçu olmuş.
Yani
Yani bu da hayatın doğal akışında olan bir şey diye kabul ediyoruz. Ama biz bildiğimiz için o kişilerin kimler olduğunu, onu izleyen ve tanımayan vatandaşlar bir şey zannediyorlar.
o zaman mahsule seçim olacağı zaman bakmak gerekir diyelim, konuyu da noktalayalım.
Biz şimdi bunları bildiğimiz için bunları ifade etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu bir gün gazeteci cemiyeti oluyor. Bir gün spor bilmem necisi oluyor.
Hı hı.
Bir gün müteahhit oluyor.
Dernekler oluyor. Evet.
Doğru mu? Bunların ismi bizde var mı? Var. Şimdi bakıyorsun falanca gazetenin sahibi birdenbire sürekli övgüler diziyor. Lan bu adamın hiç mi yanlış bir şey yok? Ya bu memlekette bir belediye başkanı çıkıp 300 milyon lirayı ben sana rantı yedirmeyeceğim diye vekiliyle atışıyor belediye meclis salonunda herkesin ortasında bir tane gazeteciyim diye övgüler dizen adam çıkıp da bir satır yazısı yok ya ortada.
Ya bunu kendi şöyle, evet buyurun. Diyene. Fehmi Taştan'la.
Sen neden bak?
Belki vardır, baktınız mı?
Neyine?
Belki yazmıştır, yazmamış mıdır yani?
Ne yazması ya, adam habire övgü yazıyor ya.
Şimdi övgü yazıyor peki. O da güzel. Aslında övgü de güzel.
Niye?
<laughs> Yani partidaşım, arkadaşım peki.
Partidaşım, candaşım, yoldaşım, kardeşim.
Övgüler de güzel efendim. Herkes istediği şekilde haber yapma hakkına da sahip yani. Şimdi bunlarla ilgili biz ne söylesek kamuoyunda hep başka bir tarafa çekiyorlar çünkü biliyorsunuz taşlar oynuyor yani şehirde. Taşlar
Taşları oynatamıyoruz da şöyle hafif kımıldatıyoruz. O kımıldatma bile yetiyor.
yetiyor peki.
Hemen hemen karşı taarruz.
Yoksa kartlarını alıyorlar.
Menfaat birliği, menfaat birliktelikleri, bir araya gelmeler.
Evet.
Biz aslında çoğu insanların bir araya gelmesine vesile oluyoruz.
Koşuşturmalar. Evet, biz bir şey de
Aynı konuyla iştigal eden insanların bir araya gelmesinde ve birlikteliğine vesile oluyoruz.
bu da yayın tabii bu da güzel, yayının başarılı olduğunu da gösteriyor böyle.
Biz toplumun birliğine sağlıyoruz aslında. Tabii çok, evet, o konudan bakmak lazım.
Herkes bir araya gelsin efendim, bir arada olsunlar. Adem Bey'e de biz kolaylıklar diliyoruz. Sadece dedik ki işte bu konular konuşuluyor, anlatılıyor. Sahada bunlar hep böyle vatandaşın dilinde konuşuluyor. Biz de size bunları buradan aktarmaya çalışıyoruz. Nedir? Sivas'ın daha iyi yerlere gelebilmesi gayenin zaten en önemli noktası da bu.